Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar gerçekten şöyle bir haber geldi arkadaşlar. Gerçekten yeni PUBG Mobile, yani bildiğiniz gibi oyunumuza Messi modu geliyor arkadaşlar. Zaten görmüşsünüzdür. Beta'da Messi geliyor arkadaşlar. Bu arada Messi harbiden çok güzel arkadaşlar. O hızlı koşma falan harbiden çok iyi. Yalnız yeni airdrop arkadaşlar top şeklinde olacak. O zaman hemen detaylı gösterelim. <clears throat> Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi ben şöyle sesini kıstım arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir X-Max lobimiz geldi. Bakın böyle bir lobimiz geliyor arkadaşlar. Bu lobi hakikaten yani efsane bir lobi. Gerçekten güzel olmuş bu lobileri. Harbi çok iyi. Evet arkadaşlar, bu arada bu bakın yanında da hediyeler var. Yılbaşına özel arkadaşlar. Yılbaşı da geliyor bildiğiniz üzere zaten. Arkadaşlar bakın lobimiz böyle arkadaşlar. Kar yağıyor arkada. Yani gerçekten yılbaşını özleyen olmuştur diye düşünüyorum. Gerçekten yılbaşı yani güzel. Royal Pass M17 ve M18 geliyor arkadaşlar. Bakın RP upgrade kartı var. RP yükseltme. Evet, M17'nin bakın şimdi duralım burada arkadaşlar. Bakın M17'nin avatar çerçevesi bu şekilde gördüğünüz gibi. M18'in de bu şekilde. 18'in avatarı böyle, 17'nin avatarı da böyle. Gerçekten 18 Plus böyle olacak. Bakalım nasıl olacak. 18 Plus gördüğünüz gibi karşımızda arkadaşlar. Evet, M17'nin de avatar çerçevesi böyle arkadaşlar. Evet, kısa bir reklama girdik ama ben evet reklamlarımız da güzel harbi. <laughs> Kawaii. Arkadaşlar harbi şu reklama niye bu giriyor? Bir dakika kardeşim, kapat kapat. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi çıktı bitti reklam hemen. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şeyler geliyor arkadaşlar. Bakın M17 ve M18 olarak 17'nin avatar çerçevesi çok güzel ya. Hakikaten çok güzel abi, harbi çok beğendim ha. Oyun güzelleşiyor. Aha 18'in avatara baksın. <clears throat> 17'nin mi? Bak yorumlara yazın. 17'nin mi 18'in mi avatar veya avatar çerçevesi daha güzel? <clears throat> Yani bana kalırsa 18'in avatarı çok güzel. Evet, şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir dans arkadaşlar. Bakın. Evet. Bakın böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Karakter. Sandığı yalnız var ya çok iyi ha. Supply Crate diye bir şey yapmışlar. Bakın bu sete bak abi, çok güzel ya. Arkadaşlar bunu sandıktan açabiliyoruz. Böyle biliyorsunuz şey karakter sandıkları var. Bakın böyle bir kar 98K geliyor arkadaşlar. Bu yani kullanılır ama ya bu kask güzelmiş. Bu kask harbi çok iyi, altın. Yanında da altın var. Çantayla güzel yakışıyor. Bakın sise bak sen, of. Harbi sis çok iyi. Bu süsleme arkadaşlar. Bakın şurada da bir bombamız var. El bombası. Bu da güzel. Ayar olmuş falan. Ayrı bir detay. Uy, paraşütümüz çok güzel arkadaşlar. Sete bak. Bak bu yan set arkadaşlar. Omzu açık. Böyle bir asker setimiz var. Sonra bakın burada arkadaşlar bir yanında maskesi. Bizon güzel harbi.
Bakalım başka daha ne varmış. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu bildiğiniz gibi Scarly, pırıldayan Scarly. Bakın bu geliyor arkadaşlar oyuna. Bildiğiniz gibi zaten. Tavamız böyle. Of, tavaya bak. Paraşütümüzü de indirir şimdi. Arkadaşlar bakın böyle yan setler harbi çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, vektörün yükseltilebilir bir şeyi geliyor arkadaşlar. Güzel. Kıyafet bildiğiniz gibi aynı. Paraşüt ve yükseltme şey materyali. Arkadaşlar vektöre bak. Bak ölüm duyurusu da arkadaşlar, ben fazla merak ettiğim ölüm duyurusu. Bakın bu şeyi öldürme efekti. Güzelmiş bu. Yani sonra bu işte şey indirilmediği için bunlar. Evet, vektörün de arkadaşlar upgrade crate'i var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bakın. Of, oy güzel. Bak. Sky o background'u ayarlıyor arkadaşlar. Bu bir de değişiyor galiba. Aynen değişiyor. Bakış açısını ayarlıyor buradan. Of bak altın top var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi orada altın bir top. Messi'nin de zaten instasına bakarsanız orada görüyorsunuz zaten PUBG Mobile anlaşma yaptık diye. Of bak güzel çekim. Arkadaşlar uy bak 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 sen. Harbi çok iyi. Arkadaşlar bu arada bu Messi modunda hızlı koşma var. Biliyorsunuz o en fazla düşmanlardan kaçmak için ya da düşmanların kafasını karıştırmak için kullanılır. Ama tabii düşmanlar da bize karşı bunu kullanacak kesin arkadaşlar. Oo bak drone çekimi gibi arkadaşlar, efsane olmuş. Bakar mısın abicim? Harbi çok gerçekçi. Baksana drone çekimi gibi arkadaşlar. Onundan bakıyor. Tabii bunun kıyafetini giydiririz biz arkadaşlar. Böyle olmayacak tabii ki. Yani kıyafeti giydirmiş olacağız arkadaşlar. Evet. Bildiğiniz yani drone şeyi çekimi gibi olmuş ya. Harbi. Baksana. Hoppa iniyor, yükseliyor. Evet, tam drone. Güzel arkadaşlar. Harbi çok güzel olmuş. Evet, gördüğünüz gibi öpücük atıyor. Ne yapıyorsun kardeşim başka? Yani güzel, harbi. Güzel olmuş. Arkadaşlar bir de bildiğiniz gibi Messi modunda şey de gelecek arkadaşlar. Neydi onun adı? Bu vektörler yeni yükseltilebilir silahlar da gelecek. Messi özel. Bir de arkadaşlar yılbaşı geliyor bildiğiniz üzere. Yılbaşında da bir sürü şey gelecektir ya eminim. Bu PUBG Mobile durmaz gerçekten. Bir sürü yılbaşında da şey getirir diye düşünüyorum. Bak güzel. Ya hep aynı çekimler yapıyor. Şurayı ilerleteceğim hafif arkadaşlar harbi. Evet böyle oluyor. Bildiğiniz gibi bakın. Şu an telefon yan olduğu için arkadaşlar cihaz böyle siz görürsünüz ama çevirirsiniz. <clears throat> Güzel yani, böyle işleri var. Yeni modun. Şöyle biraz ilerletelim arkadaşlar. Bak bak yapraklar. 3, 2, 1. Çekim. Çekim harbi çok güzel. Arkadaşlar 17 Royal Pass'ı da bilmiyorum yani 17 Royal Pass nasıl olur harbi. Avatar çerçeveleri belli oldu ama arkadaşlar gerçekten. Evet. Bakın arkadaşlar buraya çok iyi bakın. En güzel çekim bu bence. Harbi of. Baksana şunu iyice alkış emoji yapıyor. Hoppa. Baksana futbol sahası, buraya ben atlarım. Harbi çok güzel futbol sahası. Ya çok adam atlasa da ben atlayacağım ya. Buraya çok iyi harbi. Eğlence parkına baksana. Evet arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Arkadaşlar RP M17'nin de böyle olacağı arkadaşlar göstereyim hemen sizlere. Bakın M17'nin de böyle olacağı söyleniyor arkadaşlar. Bakın bunun her zamanki bir malzeme sandığı kuponu şeyini veriyor. Kupon parçacığını veriyor. Sonra arkadaşlar böyle bir set geliyor gerçekten. Bu bir seviye setimiz. Yani güzel kardeşim ama bu yani gerçekten güzel olmuş. Ama yani M17 sezonun avatarını çok beğenmedim ben ama bilmiyorum yani güzel de olabilir gerçekten. Yani kız avatar olmuş yani değişmiyor yani arkadaşlar. Evet bu ara videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar harbi. Evet bakın şöyle MK47 geliyor bildiğiniz gibi. Bu MK47 güzel. Unicorn'u falan var arkasında. Yani tam kız sezonu yani tam bir kız Royal Pass'ı ya da kadın Royal Pass'ı olmuş arkadaşlar gerçekten. M17 ya avatarından belli oluyor. Şöyle biraz ilerletecek olursak arkadaşlar. Bakın böyle bir çanta geliyor. Gel, bu çanta güzelmiş harbi. Evet 20 seviyede hemen dikkate çeken bir araba deseni. Oo, beleş araba desenimiz mi olacak? Güzel. Bak bunu severim. Arkadaşlar bakın böyle bir çanta geliyor. Ya bu çanta güzel de yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani kullanılır mı? Bu da bir kadın çantası. Yani bence geçen RP'nin çantaları çok güzeldi gerçekten. Fulleme sizce bakın yorumlara atın arkadaşlar. Sizce bu RP'yi fullemeye değer mi? Yani bak gerçekten çok merak ediyorum. Bu Royal Pass M17'yi fulllemeye sizce değer mi? Boşuna buna bu kadar UC verilir mi? Evet 15 seviyedeki dansımız çok güzel arkadaşlar. Bak 17'nin de şeyi arkadaşlar böyle görünüyor. Bakın burada başka bir şey gösteriyor. 17'nin avatarı böyle. Uf dans güzelmiş ha. Bak 17'nin avatarının bu olacağı söyleniyor. Evet böyle bir süslemesi de var altında gördüğünüz gibi. Şimdi onu da açacağız arkadaşlar. Bakın süsleme de bu böyle. Yani güzel. Paraşüt çok güzel. Ya paraşütün hakkı yenmez, çok güzel. Paraşüt çok güzel ya. Arkadaşlar harbi paraşüt bakın gördüğünüz gibi dikkat çeken bir futbol emojisi de var. Gördüğünüz gibi Messi'nin geleceği oyuna kesindi zaten. Ama bak paraşütü çok beğendim hakikaten. Arabaya bak. Abi araba çok güzel ya. Bunu bir ben Royal Pass'tan mı alabiliyorum? Hakikaten efsane arkadaşlar. Bayıldım yani Royal Pass'a, harbi çok iyi. Harbi çok güzel yani.
Baksana arabaya bakın. Arkadaş arabaya bak sen, üstünde bir balık var. Güzel olmuş. Araba harbi böyle bir desenli. Hem de kapalı bu. Değil mi? Kapalı Uaz, evet. Kapalı Uaz'ın benim deseni çok az. Yani hiç yok neredeyse. Yani açık Uaz'ın deseni var arkadaşlar bende. Biz yani bir diğer YouTuber'lar gibi şey değiliz. O kadar dolu değil hesap. Of. Of. Bunu mu alabileceğiz? Royal Pass. Oha. 25 seviye Royal Pass'tan. Ya en iyi Royal Pass mı arkadaşlar? Of adam bak, bunu Royal Pass'tan alabiliyoruz arkadaşlar. Ona bir gösterir misin bir daha? Of. Şuna bak, çok güzel arkadaşlar. Ya bence M17'yi fulllemeye değer. Harbi ben fullerim. Bilmiyorum ben ne yaparım da ben bir çılgınlık yapıp fullerim galiba. Bilmiyorum, tam emin değilim. Uçak böyle. Uçak da güzelmiş ha. Uçak kötü değil. Şu altındaki emoji benim çok dikkatimi çekiyor. 35 seviyede de free M16 veriyormuş. Bak bu uçak güzel ama en güzeli, bak en en güzeli şu altındaki emoji. Ben ona bayıldım. Bak bak emojiye bak. Oy basket. Arkadaşlar bunun bir de ha bak emojiye bak. Böyle tam bir spor oyunu olmuş. Of, basket emojisi arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi şurada gözükürken şey sanki bir ayağıyla bir şey tekmeliyor, futbol gibi görünüyor ama basketmiş. Güzel bak. Atıyor kardeşim, at. Bum. Evet şöyle bakalım. Bakın 35 seviyede M16. Yani kanka M16 ile işimiz yok. Harbi M16 ile işimiz yok. Ya M16 arkadaşlar M4'ün yan sanayisi gibi bir şey oldu yani maalesef. Ya M16 çok da güzel değilmiş zaten deseni. Evet 40 seviyede, en fazla 50 seviyeyi merak ediyorsunuz değil mi? 40 seviyedeki bakın bu 50 seviyede acaba nasıl olacak çok merak ediyorum. Ama 40 seviyedeki arkadaşlar bu M17 Royal Pass'ın arkadaşlar bir Kar 98K var arkadaşlar elinde gördüğünüz gibi. Bakın bu da güzel olmuş harbi. Yem yeşil böyle Kar 98'imiz olmuş. Oyun iyi yani, oyun iyiye mi gidiyor kötüye mi gidiyor bilmiyorum. Evet üf setine geldik arkadaşlar. Üf üf üf. 50 seviyedeki set, of pelerini. Bak bu aralar pelerin çok yapıyorlar ha, farkında mısın? M16'yı ben fullledim, onda da pelerin vardı ama bunun kadar değildi yani. Bak set güzel. Set güzel arkadaşlar. Of üstü de kapalı. Bakın kaskı da var özel. İyi bir tak bakayım kaskını. Arkadaşlar bir dakika yanlış. Ha. Of set güzel, kaskını takmamış arkadaşlar. Of set harbi çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet gerçekten M17 Royal Pass böyle arkadaşlar. Gerçekten güzel ama yani bilmiyorum M18 nasıl olacak ama yani M17 gerçekten M16'yı fulllemeye şimdi yani bilmiyorum M16'yı fulllemeye değdi mi acaba? Onu düşünüyorum yani M17'yi mi biriktirseydim o C'lere. Yani M17 bin kat daha güzel çünkü o şey emojisi falan gerçekten benim çok beğendim ya. Baksana sete bak.
Abi sete bak be, of. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın şu kaskı diyordum arkadaşlar. Sizlere bakın, bu M17. Bu kaskla beraber böyle oluyor herhalde. Evet, böyle oluyor arkadaşlar. Güzel vallahi, kötü değil. Yani arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi, evet, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar, hepinize iyi günler. Yani iyi günler, iyi yaşayın. Kötü şeyleri düşünmeyin ve kötülük yapmayalım. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.